Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir önceki dersimizde aktör modelinin eklenmesini görmüştük. Bu dersimizde de producer yani yayıncılar modeli ekleyeceğiz. Bu modellerimizi niye ekliyoruz? Bu modellerimizi biz veri tabanı nesnelerimizi tutacağız ve view'larımızı yani görünümlerimizi bu modeller vasıtasıyla datalarımızı getirmeye yarayacak. Model kısmı şu kısımda da aktörü oluşturmuştuk. Aktörü oluşturduktan sonra ID'si, profil picture URL'i, full name ve biyografisi olarak aktör modelini bildiğiniz gibi bir önceki videomuzda oluşturmuştuk. Şimdi producer modelimizi aynı şekilde oluşturalım. Geliyorum model kısmıma, add diyorum ve buradan class olarak oluşturuyorum. C# class olarak ve buraya producer diyorum arkadaşlar. Add diyerek class'ımın eklenmesini sağlıyorum. Bu da aynı özelliklerden, property'lerden oluşacak. Yine bir ID'miz olacak. Şöyle prop deyip integer ID diyorum buraya. ID'mizi verdik. ID'mi verdikten sonra diğer kısımlarıma geçiyorum. Burada bir profil picture URL verelim. Onu da string olarak tutalım. String dedim. Ve buraya profil picture URL veriyorum. Daha sonra bu producer yayıncıları tutacak bir isim olacak. O da string arkadaşlar, verebilirsiniz. Ve buraya da vereceğim isim yani property full name olsun. Son olarak da biyografisini tutalım. Orada string değişken atıyorum ve bio diyorum bu kısma da. Tabii benim şuradaki, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Data Annotation kütüphanesi ne işimize yarıyordan kastım. Şuradaki ID yazdığımız zaman bunun bir bizim primary key dediğimiz yani birinci anahtar olarak algılaması adına ve identity olarak artması için buraya bir Data Annotation kütüphanesinde olan key'i aktarmam gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Şuraya ben key dediğim zaman Şu pop-up'tan Component Model nokta Data Annotation kütüphanesini aktardığınızda artık bu alanı otomatikman ne tutuyor arkadaşlar? Primary key, yani identity artacak, benzersiz bir satır olmasını sağlıyor. Bu yüzden Data Annotation'ı anlamanız çok önemli. Evet, bu dersimizde Producer modelini oluşturduk. Bunun da property'lerinde bir profil resmi, ismi ve biyografisinin olmasını sağladık. Ve bu kayıtları tutmak için database tarafına gönderdiğimizde ID'sinin Data Annotation'la key attribute ile anlamasını sağladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.